Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla sizlerle beraberim. Ben Marka Emlak Grup'tan Ömer. Bugün sizlere Didim merkezde çarşıya, pazara, bakkala, markete, AVM'ye her yere yürüme mesafesinde 3+1 ultra lüks dubleksimizin tanıtımını yapacağım arkadaşlar. Harika, benim çok hoşuma gitti ve çok büyük. Kesinlikle çok büyük arkadaşlar. Şu an dairemize girmiş bulunmaktayım. 3+1 ayrı mutfak şeklindedir. Oldukça masrafı yapılmış çok büyük bir dairedir arkadaşlar. Alt katında iki tane yatak odası, bir adet tuvalet ve iki tane odamızın kendine ait balkonu mevcuttur arkadaşlar. Oldukça güzeldir. Terasımızdan kısmi deniz manzaramız var, şehir manzaramız var. Harika bir dublekstir arkadaşlar. Hemen şuradan balkonumuzu da gösterelim. Arkadaşlar fiyatımız da emsallerinden çok uygundur. Fiyatımız ilan başlık ve açıklamalar kısmında olacaktır. Bu arada doğalgaz tesisatımıza kadar hepsi yapılıdır. Şöyle güzel bir tavanımız mevcut. Evimizin girişi oldukça şık. Yerlerimiz parke. Odalarımız kullanışlı. Yukarıda salonumuz var. Oldukça büyük. Burada da bir adet balkonumuz mevcuttur arkadaşlar. Şu şekilde bir balkonumuz var hatta. Buraya kadar gidiyor. Balkon ve teraslarımız oldukça güzel. Spot led ışıklarımız mevcut arkadaşlar. Bir adet alt katta hemen tuvaletimiz var. Merdiven altımız arkadaşlar mecburen hani bir şekilde ister kiler ister tuvalet olarak değerlendirilebilir. Kimisi de küçük bir duş başlığı koyuyor. Kalabalık olduğu zaman burada duş aldırtıyorlar misafirlerine. Nasıl? Keyfi size kalmış bir şey. Hemen üst katıma doğru çıkıyorum. Merdivenlerimiz güzel arkadaşlar. Dik değil. Karşımda ayrı mutfağımız, sağ tarafta bir yatak odamız, salon gibi aynı. Sol tarafta bir salonumuz var. Mutfak karşımızda, hemen giriyoruz arkadaşlar.
Mutfağımız güzel, kullanışlı, rahatlıkla masanızı, sandalyenizi mutfağa koyup mutfakta yiyip içebilirsiniz. Yani ev oldukça büyük. Bu desen biraz eski de ama yine de güzel. Ayrı mutfak biliyorsunuz hanımlarımızın en sevdiği ve en tercih ettiği şeylerden birisidir. Karşımda bir adet tuvalet ve banyomuz var. Oldukça geniş. Bayağı geniş hem de. Yani bakın arkadaşlar, böyle buradan tabre yaklaşık olarak 2 metreye yakın büyüklükte. Sadece duşakabini. Ve diğer bir yatak odamız burası arkadaşlar. Bakın yatak odasına salon gibi aynı. Yani bildiğiniz salon. Yani salon yapsanız da burası olabilir. Çünkü salon buradan çok ve çok büyük. Şimdi arkadaşlar merkezde oturacaksınız. Her yere yürüme mesafesinde, çevresinde dolmuş güzergahı yakın, marketler yakın, okullar yakın. Şöyle güzelce bir terasım da mevcut. Burada yazın rahat rahat oturabilirsiniz. Terasımız da bu arada kapalı. Şöyle şuradan kısmi olarak rahatlıkla, bugün biraz buğulu hava, rahatlıkla deniz rahatlıkla görünüyor arkadaşlar. Hemen salonuma doğru hızlıca geçiyorum. İşte salon dedim mi böyle büyük olacak. Hiçbir şekilde rahatsız etmeyecek. İşte koltuğu nereye koyayım? Dolabı nereye koyayım? Efendime söyleyeyim masayı nereye koyayım derdi yok. Televizyon ünitesini nereye koyayım derdi yok arkadaşlar. Her şeyi her yere sığdırabilirsiniz. Bu arada salondan da ufak bir balkonumuz var arkadaşlar. Şöyle gösterelim hatta.
Bakın salonun büyüklüğüne. Bu fırsat kaçmaz arkadaşlar. Böyle büyük ev bir daha denk gelmez. Çok zor. Daha detaylı bilgi ve randevu için telefon açınız. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ben Marka Emlak Grup'tan Ömer. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Ve eşinize, dostunuza da tavsiye etmeyi unutmayın. Fiyatımız da ilan başlık ve açıklamalar kısmındadır.